Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber iki ürünün kombinasyonundan oluşan bir ürün elde edeceğiz. Bunlar brownie ve San Sebastian Cheesecake. Brownie tabanlı San Sebastian Cheesecake yapacağız arkadaşlar. Yapımına başladığım ürünümüzün ismi brownie tabanlı San Sebastian Cheesecake. Yumurta, toz şeker, sıvı yağ ve kakaomuzu ekledik ve çırpmaya başlıyoruz. Brownie tabanımız için işlemimize başladık. Kırık ceviz ve bitter çikolatadan oluşturduğumuz çekme çikolatamızdan belli bir oranda atıyoruz arkadaşlar. İlave ediyoruz. Önemli olan yapımını bilmemiz. Ben gerekli açıklamayı, tarifi açıklama kısmına yazacağım. Un, kabartma tozu ve vanilyamızı da ekledikten sonra güzel bir şekilde karıştırıyoruz arkadaşlar. Brownie'mizi elde ediyoruz ve işlemimize devam ediyoruz. Ürünümüzü on iki kişilik çemberlerde yapacağız arkadaşlar. Benim elimde on kişilik vardı. Ben on kişilik kullandım. Çemberimizi alüminyum folyo ile cheesecake yaparken kullandığımız teknikte kenarlarını alüminyum folyo ile kaplıyoruz. Amacımız içerisine dökmüş olduğumuz sıvı brownie ve cheesecake kremamızın kenarlarından taşmaması. Vermiş olduğum tariften üç adet on iki kişilik çember çıkacak arkadaşlar. üç çemberi güzel bir şekilde dolduracağız. İlk başta yapmış olduğumuz brownie tabanımızı ilave ediyoruz. Bu üç çembere paylaştırıyoruz. Brownie karışımımızı arkadaşlar çemberimizin kenarlarına bulaştırmadan yaymaya çalışıyoruz. Çünkü cheesecake yapacağımız için bunun üzerine beyaz cheesecake kreması da ekleyeceğiz. Ee, kenarları lekeli, kirli bir şekilde kalmaması için güzel bir şekilde, temiz bir şekilde çalışıyoruz. Ve labne peynirimizle toz şekerimizi arkadaşlar homojenize, pürüzsüz bir kıvam alana kadar yaklaşık iki dakika kadar orta devirde çırpıyoruz. Labne ve şekerimizi çırptıktan sonra bir adet bütün yumurta ekliyoruz. Yavaş bir şekilde yaklaşık otuz saniye kadar çırpmaya devam ediyoruz. Pürüzsüz bir cheesecake kreması elde etmek için arkadaşlar arada sırada kazanınızın alt kısmını güzel bir mabla, tahta kaşıkla karıştırın ki labne peynirimizin bütün parçası kalmasın. Güzel homojenize bir kıvam elde edelim. Ve yumurta beyazımızı altı yüz gram olarak kullanacağız. Bunu yaklaşık altı seferde yavaş yavaş ilave ederek devam edeceğiz arkadaşlar. Yavaş bir şekilde çırpmayı ihmal etmeyin.
Yumurta beyazımızı tamamen ekleyip bitirdikten sonra unumuzu ilave ediyoruz. Unumuz güzelce karışana kadar yaklaşık bir dakika kadar daha düşük devirde kremamızı çırpıyoruz. bir litre sıvı şanti ilave edeceğiz arkadaşlar. Şekersiz sıvı şanti kullanıyoruz. Yavaş bir şekilde makinemiz çalışırken şantimizi de ilave ediyoruz. Çemberlerimize brownie'lerimizi ekledikten sonra dilerseniz kremalarınızı çırparken çemberlerinizi dolapta ya da dip frizde bekletebilirsiniz. Oda sıcaklığında da bekletebilirsiniz arkadaşlar. Her ne olursa olsun cheesecake kremanızı ilave ederken çok yavaş bir şekilde ilave etmeniz gerekiyor. Cheesecake kremanız arkadaşlar brownie'nize karışmaması için dikkatli, yavaş bir şekilde San Sebastian cheesecake kremamızı ilave ediyoruz. Yaklaşık bir kilo iki yüz elli gram üç yüz gram arası krema çemberlerimize ilave ediyoruz. Ürünümüzü arkadaşlar taş tavanlı fırında pişirmemiz gerekiyor. Çünkü iki katmanlı olduğu için alt katına yüz yetmiş derecelik ısı vereceğiz. Üst tarafını ise arkadaşlar iki yüz yirmi derecede pişireceğiz. Yani iki yüz yirmiye yüz yetmiş olan taş tabanlı fırınımızda pişiriyoruz ve en az on iki saat kadar dolabımızda beklettikten sonra kesme işlemimize başlıyoruz. Kesip süslüyoruz.
Çemberimizi alüminyum folyolarından ayırdıktan sonra ince bir bıçak ile kenarlarından kesiyoruz arkadaşlar. Güzel bir şekilde, dikkatli bir şekilde çemberimizi sıyırarak kesiyoruz ve çemberimizden San Sebastian Brownie cheesecake'imizi ayırıp o müthiş ana tanık oluyoruz. Videomun başında da belirttiğim gibi arkadaşlar on kişilik çember vardı elinde ve ben bunları kullandım. Siz on iki kişilik çember kullanırsanız üst tarafında görmüş olduğunuz çatlamaları siz yaşamayacaksınız. Kesim işleminde sıcak su ve güzel bir bıçak kullanmayı ihmal etmeyin. Ürünümüzü sekiz porsiyona bölüyoruz. Brownie tabanlı San Sebastian cheesecake'lerimizi dilimleyip adet pasta mendillerimize bıraktıktan sonra üzerlerine bir tane pompon krema sıkıyoruz ve çilekle süslüyorum. Sizler dilediğiniz gibi orman meyvesi de kullanabilirsiniz. Yani frambuaz, böğürtlen, çilek, yaban mersini, frenk üzümü gibi diğer çeşitli meyvelerini de kullanıp ya da çikolata dekor ile süsleyebilirsiniz. Örnek olarak uygulamaya sunduğum ürünlerin tümünü arkadaşlar sizlere bir emsal olması için kendimce süslüyorum. Sizler dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Umarım ürünümü denersiniz ve beğenirsiniz. Yeni tariflerde, yeni videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın ve güzelce izlemeyi de ihmal etmeyin.